Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız merhaba, ben Eda. YouTube'da videolar çekiyorum. Böyle hani hayatıma sizi de ortak ediyorum kısacası. Uzun zamandan beri YouTube'da böyle hani düzenli video atamıyorum, farkındayım. Ve hani halen daha kendime bir <clears throat> düzen oluşturmuş değilim. O yüzden ama oluşturacağım. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü artık daha yani YouTube'a kendimi verebilirim. Tamam. Şimdi yanıma ben kahve yaptım. Siz de kahvenizi alın. Buyurun gel. Mişa. Niye bu kadar sinirlisin? Gel. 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 Çok sinirli bu. Çok sinirli. Tipe bak. Evet, Mişa da benim kedim oluyor bu arada. Dünyanın en uysal, en tatlı kedisidir. Geceleri birlikte uyuyoruz. Çok seviyorum onu. Tamam. Şimdi Instagram üzerinden bana soru yollamanızı, merak ettiğiniz şeyler varsa bunları biraz konuşalım. Şu kapımı kapatacağım bir saniye. Bu arada <laughs> altımda pijama var. Çok iyi. Tamam, geldim. Instagram üzerinden bana soru yollamanızı istedim ve bayağı da soru geldi. Şimdi bunları konuşacağız. Zaten bayağı aynı tip sorular da var içinde. En baştan böyle gözüme çarpanları anlatacağım. Birincisi, video çekmeye neden ara verdin? Yani aslında hani direkt şöyle düşünmedim. Video çekmeye ara vereceğim. Böyle hayatımda böyle bir hani YouTube'a bir süre ara vereceğim gibi düşünmedim asla. Sadece böyle vloglarım veya çektiğim şeyler, mesela soru cevaplar, vloglar hepsi sanki kendimi tekrar ediyormuşum gibi hissettim. Ki aslında kimse de bana böyle aynı şey demedi. Yani hani videolarımın altına gelen yorumlar işte kendini çok tekrar ediyorsun gibi yorumlar da gelmedi aslında ama ben sadece kendi kendime bunu düşünmeye başladım ve hani arkadaşlarım falan dedi aslında hani çok fazla İTÜ vlogu çekiyorsun, hani direkt öyle anılma gibisinden. Ama gerçekten hayatımda başka pek bir şey olmuyor. Hani böyle ne bileyim bir tatile, gezme, ne bileyim farklı bir şey yapmıyorum. Hem de hiçbir şey yapmıyorum farklı olan. Bu çok üzücü yani ama gerçekten şu anda hani okulum var ve bu yüzden okula gidiyorum. Ve onun dışında da hani bir şey yapmıyorum. O yüzden çekecek böyle hani ilgi çekici bir şeyim yoktu. Ama mesela vlog çok istiyorsunuz. Vlog da benim gerçek hayatım. Hani hayatımı gösteriyorum orada. Yani kimlerle birlikteyim, ne yapıyorum, ne ediyorum, hani nereye gidiyorum, nasıl geçiyor. Ama hep aynı şeyler. O yüzden biraz böyle hani kendimi tekrar ediyorum düşüncesine girdim. Ve böyle motive olamadım. Kendi kendimi motive edemedim direkt. Yani hani kimseden böyle bir şey gelmedi ama böyle hani sadece video atacağım diye de oturup konuştuğum veya edit yapmadım veya ne bileyim öyle hani boş içerik koymak istemedim. Sadece gerçekten istediğim şeyi koymak istedim. Bu yüzden de çekemedim bir şey gerçekten yani.
Ama hani bunu bilmiyorum. Bu düşünceden çıkacağım yavaş yavaş. O yüzden hani geleceğim tekrardan. Üniversitede nasıl bu kadar güzel arkadaşlıklar kurdun? Herkes birbirinin açığını ararken. Şimdi daha doğrusu şu anda benim üniversitede birlikte olduğum insanlar, hani bölümden işte kızlar var 4 tane, hani 4-5 tane yakın arkadaşım. Onlar dışında birlikte olduğum insanların hepsini daha önceden tanıyordum açıkçası. Hani okulda böyle direkt tanıştığım kimse olmadı hani kızlar dışında. Hazırlıkta falan işte hazırlıkta 2-3 tane yakın arkadaşım oldu ki onlarla da hani gerçekten çok mutluyum. Kenan, Kübra, Alara, hani o üçüyle de mesela hazırlıkta aynı sınıftaydık. Şans eseri tanıştık böyle yani biraz da yan yana oturuyorduk zaten. Hani insanları zaten biraz tanıyabiliyorsanız hani seçici olabiliyorsunuz insanlar konusunda. Ben çok iyi tanıyorum diyemeyeceğim. Çünkü çok iyi tanıdığımı düşündüğüm insanları bir anda hani çok farklı bir yüzlerini gördüğüm çok oldu. O yüzden ben de böyle hani insan şeyim diyemem. Hani ama yine de insanların bakışından anlıyorsunuz. Ama şu anda mesela çok böyle birlikte olduğum insanları hep liseden tanıyordum. Yani mesela Zeynep'le birlikte, zaten Zeynep de ortaokul arkadaşı. Zeynep'le birlikteyim şu sıralar hani hep. Çünkü ders programlarımız benzer. Hani Baykuş, Nehir, bunların hepsi hani liseden itibaren gelen arkadaşlıklarım. O yüzden çok böyle hani burada edindiğim çok böyle bir arkadaşım olmadı. Sadece işte hazırlık arkadaşlarım ve bölüm arkadaşlarım. Bölümden de kızlarla yani hani bir anda biz birbirimizi bulduk gibi oldu. Ben bilmiyorum gerçekten ama insanları böyle gözünden artık tanıyorsunuz zaten. Ve hani anlıyorsunuz. Ben hani böyle önüme çıkan arkadaş olan biri de değilim. Bu konuda biraz seçici biriyimdir de yani. O yüzden bilmiyorum. Çok güzel giyiniyorsun. Marka takıntın var mı yoksa kendine yakışanı giyiyorum mu diyorsun? Teşekkür ederim öncelikle. Marka takıntım yok. Hani şunları şunları giyeceğim demiyorum. Açıkçası Kadıköy'de böyle hani yol arası gördüğüm, beğendiğim şeyi de alıp giyiyorum. Ne bileyim hani marka, aslında böyle marka çok bir şeyim yok. Hani onu düşündüm. Sadece kotlarımı Levi's'tan almaya çalışıyorum. Çünkü hani oradan almadığım kotlar genelde hep bir şey bir şey oluyor. Yani ne bileyim genişliyor veya dikişi yanlış gidiyor veya fermuarı bozuluyor. Hep bir şey çıkıyor ama Levi's kotlarımda hiç öyle olmuyor ve yıllardır kullanıyorum onları mesela. Hani gerçekten 5 yıldır falan kullandığım bir kotum da var yani. Hani. Marka takıntım olduğunu söylemem. Sadece böyle hani çok modayı takip eden biri de değilim açıkçası. Böyle ne bileyim dergilerde falan işte yeni sezon ürünlerini alayım gibisinden değilim. Hatta hiç böyle hani o kafa hiç yok. Sadece hani mağazaya giderim, beğendiğim bir şey varsa ve kendime yakıştırırsam onu almaya çalışıyorum yani. Hani daha çok böyle spor giymeyi seviyorum zaten. Ne bileyim kot giymeyi çok seviyorum öncelikle. Ve renk olarak da böyle çok renkli giyinen biri değilim mesela. Hani genelde beyaz, gri, hani bu tarz giyiniyorum veya kot rengi.
Kimyayı seven birisi kimya mühendisliği mi, kimyagerliği mi seçmeli? Hangisinin iş imkanı daha çok? Yani kimyayı çok seviyorsan kimyagerliği seçmelisin. Çünkü kimya mühendisliğinde kimyadan çok fizik falan öğreniliyor yani. O yüzden kimyagerliği seçmelisin bence. İş imkanı bakımından yani ben de çok bir bilgim yok ama ikisi de zaten benzer bölümler hani ve direkt kimyagerliğin, kimya mühendisliğinin alanı çok fazla zaten. İlaç olsun, gıda olsun, kozmetik olsun, petrol, hani o kadar çok hani temizlik ürünleri bile olabilir. Her yere yönelebilirsin aslında. Sadece sana bağlı yani. Ama eğer kimyayı çok seviyorsan kimyagerliği seçmeni öneririm. Çünkü kimyagerlikte çok fazla kimya öğreniyorsunuz. Hani gerçekten gerçekten sevmeniz gerekiyor. Yani sevmezseniz zaten yapamazsınız kimyayı. Sence herhangi bir üniversitede istediğin bölüm mü yoksa İTÜ'de herhangi bir bölüm mü? Yani bu senin istediğin bölümü ne kadar ne şiddetle istemene bağlı biraz da. Eğer hani gerçekten bölümün için hani bölümüne çok kendine çok inanıyorsan o bölümde çok iyi yapacağına kesinlikle istediğin bölümü seç derim. Ama hani istediğin bölümü tam o da olabilir güzel ama daha çok hani üniversitem isim yapsın, üniversitemden yürüyeyim dersen de İTÜ derim. Sadece eğer bölümünü çok inanıyorsan yapacağına bölümünü seç yani bence. Veya hani İTÜ'ye kapağı atıp oradan bir geçiş deneyebilirsin. Çünkü yapılmayacak şeyler değil bunlar. Hani bunu bilin bence. Hani İTÜ'ye girip o istediğin bölüm İTÜ'de varsa oraya ortalama yaparak geçebilirsin yani. Hani cidden çalışarak yapabilirsin bunu yani. Kıskanç biri misin? Öf Mişa ya. Çık. Hadi bay bay. Şunun yüzüne bakın. Çok komik duruyor. Neyse. Sorulara devam ediyorum. Kıskanç biri misin? Yani ben aslında kıskanç biri değilim. Gerçekten değilim. Ama hani arkadaşlık ilişkilerinde hiç kıskanç değilim gerçekten. Hani böyle en son hangi arkadaşımı neyden dolayı kıskandığımı hatırlamıyorum bile. Hani o benim yakın arkadaşım, hani atıyorum Zeynep başka bile yakın arkadaş olmaya başlasa onu kıskanır mıyım hani? Kıskanmam çünkü biz farklı liselerdeydik mesela. Hani o da yakın arkadaşları oldu, benim de oldu. Ama hani Zeynep'in mesela hep orada bir yerde olduğunu biliyorum mesela. Diğer arkadaşlarım için de bu geçerli. Hani kime ne kadar değer veriyorsam onlardan da o kadar değer alıyorum gerçekten. Almadığım insanlarla zaten ilişkimi bitiriyorum kısaca. Böyle hani çok fazla arkadaşlık bitirmedim ama bitirdiğim kişilerle gerçekten beni hak etmediklerini düşünerek bitirdim. Hani böyle söyleyeyim size. Eğer karşınızdan o değeri almıyorsanız siz de kendinizden vermeyin artık. Hani bunu gerçekten yaşayarak öğrendik hepimiz bence. Neyse, kıskançlıktan çıktım, başka bir yere gittim şu an.
Ama hani eğer gözüme soka soka bir şey yapılırsa evet rahatsız oluyorum. Hani ve rahatsız olduğumda belli ederim yani. O yüzden ya böyle ben açıkçası kıskançlığı biraz özgüven eksikliği olarak tanımlarım hep kendim bildim bileli. Çünkü karşındakinin seni sevdiğinden eminsen ve ona güveniyorsan ve hani sen de ona bunu veriyorsan bir insan niye birini kıskanır, değil mi? Hani çünkü eğer ben ondan eminsem ben onu niye kıskanayım ki? Beni seviyor yani. Benden yani bende bulamadığını başkasında bulamaz zaten gibi düşünürüm. Ama bazen de yani hani sınırlar zorlandığında insan yani sınırın zorlanıyor çünkü insan bunu belli ediyor yani. Yaparken en çok zevk aldığın şey? Edit yapmayı çok seviyorum. Gerçekten edit yapmayı çok seviyorum. Hani böyle 4-5 saat falan editle uğraştığımda bile onun 4-5 saat olarak gelmiyor bana asla. Böyle daha saatlerce bile yaparım. Yani o kadar hoşuma gidiyor ki çok eğleniyorum edit yaparken. Sanırım edit yapmak olabilir yani gerçekten. İTÜ'yü tüm gerçek olumsuz yanlarıyla tanımak isteriz. Eğer vloglarımı izliyorsan zaten tanımışsındır. Çünkü ben her dakika İTÜ'yü öven biri değilim. Ve hani okulun kötü yanlarını da mesela arada söylüyorum yani. Hani o yüzden gerçek anlamda tanıtıyorum. Çünkü orada okuyorum. Ve okurken de size video çekiyorum ve her şeyi gösteriyorum. O yüzden bence tanıyabilirsin yani. Gerçekten bu camiada ilerleyecek misin sence? Yani açıkçası ben şu an hani bir üniversitede okuyorum, bölüm okuyorum ve mezun olduktan sonra da bu işimi yapmak istiyorum açıkçası. Hani gerçekten çünkü sonuçta yıllarımı verdim. Hani şu anda da yıllarımı veriyorum yani ders çalışıyorum, ediyorum, bitirmeye çalışıyorum, iyi bir şeyler yapmaya çalışıyorum, ortalama yapmaya çalışıyorum, uğraşıyorum bir şeyler için ve hani bu okula girmek için de uğraştım. Hani buradan hani ben şu an YouTube'u tamamen hobi olarak yapıyorum. İleride işler ne gösterir, ne olur bilemem. Hani bunu Allah bilir, ben bilemem açıkçası. Sadece aklımdaki tek şeyin şu anda sizle böyle konuşuyor olmak, bir şeyler çekmek, editlemek beni rahatlatıyor. Hani gerçekten rahatlatıyor. Ben böyle kendimi hissediyorum. Bunu yapmaya devam edeceğim. Yani edeceğim. Hani arada böyle bir bana soğumalar, ara vermeler gelse de seviyorum çünkü hani sevdiğim için de devam edeceğim yani bunu. Hani arada böyle bana geliyorlar ama devam ediyorum, edeceğim de yani. Ne kadar ilerlerim bu camiada buna ben değil hani siz karar veriyorsunuz sonuçta. Eğer izlenmezsem ve tabii ki motivasyonum düşer. Tabii ki üzülürüm hani. O yüzden belki de direkt kapatırım. Belli olmaz. Sadece bu biraz karşılıklı olan bir şey. Sizden aldığım tepki, sizin bana yazdıklarınız ve gerçekten çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Kötü şeyler çok az geliyor aslında şu sıralar yani şu anda. O yüzden mutlu oluyorum. Çok mutlu oluyorum ve bu yüzden de devam etmeye çalışıyorum. Hani böyle.
Bölümün hakkında iş olanakları, okumanın ne derece zor olduğu gibi şimdiden teşekkürler. Biraz garip bir cümle olmuş. Bölümüm hakkında aslında Unistart'la bir videomuz var. Hani ona bakmak istersen Unistart kimya dersen çıkar zaten. Orada bunların hepsini konuştuk. Hani şu anda direkt bunu yine kimya bölümünü anlatmak gibi bir video olsun istemiyorum. O yüzden ona bak derim. Çünkü burada hani okumanın zorluğu, iş olanakları bunların hepsini konuştuk orada. Ona bakabilirsin. İTÜ hocaları iyi mi? Yani gerçekten çok iyi hocalar var. Ama bazıları da kötü yani. Gerçekten kötü hocalar da var. Ama çok iyi hocalar da var. Ben mesela şu anda aldığım tüm derslerdeki bir hocam dışında hepsini çok seviyorum. Mesela hani Türkçe ve tarih hocalarımı mesela çok seviyorum. Bence çok bilgililer ve çok güzel konuşuyorlar. Hani derste böyle hani çok güzel dinliyorum. Gerçekten onları çok seviyorum. Matematik hocam da iyi aslında. Ne kadar böyle çok şey yazdırsa ve bazen bizi anlamadan uçuyor gidiyorsa ve yetişemesek de o da iyi aslında soruları falan çözme şekli. Yani İTÜ Hoca da genel olarak iyi. Ama kötüler de var. O yüzden ayırt ederek derslerini seçmen lazım. Onları araştırman lazım yani. Neler yapıyorsun? Neden artık haftada bir video atmıyorsun? Geri gel. Evet, ben de üzgünüm gerçekten. Ve ben bu arada hiçbir zaman haftada bir video atmadım. Ben böyle haftada 2-3 video atıyordum ama son zamanlarda resmen 2 haftada 1'e falan düşürdüm yani, farkındayım. Neler yapıyorum? Gerçekten hiçbir şey yapmıyorum. Yani okula gidiyorum, geliyorum ve mental açıdan kendimi pek iyi hissetmiyorum. Böyle biraz darlıyorum açıkçası. Hani ne yaptığımı da bilmiyorum. Yani gerçekten sadece okula gidiyorum ve onun dışında hani yakın arkadaşlarımla görüşüyorum. Ve böyle geçiyor günlerim açıkçası. Hani o yüzden ama böyle bir hani içimde bir mutsuzluk var gerçekten ve bunu gördüğünüzü biliyorum. Ama zorlandığın zaman kendini nasıl motive ediyorsun? Yani ben size şöyle diyeyim. Mesela hani şu sıralar mesela hani zorlandığımda atıyorum bir şeyler yapmak istemiyorum, ders çalışmak istemiyorum veya bir şey yapmak istemiyorum. Ama çalıştığımdaki alacağım sonucu düşünüyorum böyle. Ne kadar mutlu olacağımı düşünüyorum. Ve diyorum ki Eda, o mutluluğu yaşamak istiyor musun? Hani gerçekten istiyor musun diyorum. Eğer evet hani istiyorsam devam ediyorum bir şekilde. Eğer hani cidden hani yaptığımda o hani zorlandığım şeyde yaptığımdaki alacağım sonucu düşünerek kendimi motive ediyorum kısacası. Veya işte YouTube'da bazen şey videoları var, motivasyon videoları. Eskiden Melis diye bir arkadaşım var. Hatta Bolu videomu izlediyseniz Melis'i biliyorsunuzdur.
Melis'le biz sıra arkadaşıydık lisedeyken. Böyle işte test falan çözmemiz gerekiyor, bir şey yapmamız gerekiyor. Kendi kendimize böyle ağlıyoruz, of yapmak istemiyorum falan. YouTube'da böyle motivasyon videosu yazardık. Sonra orada onları izlerdik böyle ve deli gibi motive ediyor onlar. Hani gerçekten çok motive ediyor. Onlar çok güzel. Veya hani zorlandın diyelim ve belki bir ara vermeye ihtiyacın var. Böyle bir nefes almaya ihtiyacın var. Hani spor bence çok iyi geliyor bu konularda. Ben mesela şu an ben bayağıdır spora gitmiyorum. Yani bir iki haftadır falan, belki daha fazla bilmiyorum. Spora gitmiyorum bayağıdır. Ve mesela hani spora gitmediğimde daha mutsuzum şu anda. O yüzden spora gitmek gerekiyor. Hani ben de şu an ışık çok mu kötü? Umarım güzeldir ışık, bilmiyorum. Hani o yüzden mesela bir spora gitmek, bir şey yapmak veya enerjini bir yere harcamak böyle aşırı motive ediyor insanı gerçekten. Hangi bölümde okuyorsun? Kimya bölümünde okuyorum. İTÜ'yü nasıl kazandın? Çalışma programı nasıldı? Yani bu çok ayrı bir konu yani. Hani bununla ilgili belki ayrı bir video çekebilirim ama kısaca hani ne denir ona? Dersleri dinliyordum dershanede. Onları tekrar ediyordum. Çok test çözüyordum. Her şey hakkında. Her şey çok test çözüyordum. Yani konulara göre hani deneme yapardım. Oradaki hangi sorularım yanlışsa o konuların üzerine çalışıyordum. Yani böyle çalışıyordum daha çok. Hangi YouTube kanallarını izliyorsun? Özellikle dersler için. Dersler için işte kimya için üniversite kimyasını izliyordum ama bu dönem hiç kimya dersim yok. Bu da bayağı komik. Matematik için Boğaziçi Matematiği izliyorum. Şu anda fizik 2 alıyorum. Fizik 2 için şey izliyorum, ne denir ona? Tayfun Demirtürk diye biri var. O ama videoları çok uzun. Hani bayağı uzun. Fizik 1 için de Doktor Bune vardı. O da güzel anlatıyordu. Bunları izliyorum genel olarak. Neden bu kadar tatlı? Teşekkür ederim. Hayatta en üzüldüğün şey neydi? Üzüldüğüm çok şey oldu hayatta. Ama böyle en sorularını hiç sevmiyorum. Gerçekten asla aklıma bir şey gelmiyor. Çok şey var ama böyle en, en, en deyince böyle gelmiyor aklıma bir şey yani. En üzüldüğüm şey neydi hayatta benim? Düşünüyorum. Sınavımda çok panik olmuştum ve üniversite sınavı sonrası böyle ben depresyona girdim. Gerçekten girdim yani. 2 hafta falan böyle hani bayağı her gün ağlıyordum. Ve üniversite sınavına çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Yani ne denir ona? Sınav anım çok kötüydü. Kendimi gösteremedim, yapamadım. Yani panik oldum. Sınav sonrası daha da kötüydü. Sanırım o dönem direkt yani çok kötüydü.
Mezun olunca ne yapmayı düşünüyorsun? Dur ya, mezun olmama daha var yani. Şimdiden böyle şey yapmayalım. İlaç veya kozmetik hakkında yani çalışmak istiyorum. İlaç için de Pfizer'ı çok istiyorum. Pfizer'la çalışmak. Hani bu şu anki düşüncem. Lise mi üniversite mi daha eğlenceli? Ya bir şey söyleyeceğim. Ben liseyi daha çok seviyordum galiba. Hani yani lisedeki bu şey ne denir ona? Sınıf birliği ve sınıfta birlikte olmak, teneffüsler falan. Bilmiyorum, güzeldi. Ve lise çok daha böyle şeydi hani. Masum mu denir? Ya daha çocuktuk hani. Şu anda böyle üniversite çok farklı. Üniversite çok çok farklı liseden. Hani hiçbir şey aynı değil. Böyle ne bileyim, dersinden dersine gidiyorsun. Herkesin bireysel. Sen bir bireysin. Kendine göre ayarlıyorsun programını. Teksin. Yani çok büyük okul, çok fazla insan var. Çok büyük insanlar da var. Ya çok farklı. Eğlence bakımından yani eğlenceyi neye göre tanımlıyorsun? Sana göre eğlencenin tanımı ne? Hani ona bilmediğim için sana göre bir şey diyemem. Ama hani üniversitede çok daha boş vaktin oluyor. Çünkü mesela bazen programında dersler arasında 2-3 saat falan oynuyor. O 2-3 saatte ne yapıyorsun? Hani oturuyorsun arkadaşlarınla veya sınavda ders çalışıyorsun gibi. Hani çok farklı ama gerçekten çok farklı. Ben liseyi bir tık daha çok seviyorum sanırsam. Lise benim için yani lise güzeldi, bilmiyorum. Lise güzeldi yani. Lisede en komik anılarından bir tanesini anlatır mısın? Çok anı var yani. Yine en komik. Bak yine en sorusu. En komik. Lisedeki en komik anım ne ki benim? Çok saçma şeyler oldu lisede ya. Bir kere işte kimin doğum günüydü? Simay'ın doğum günüydü sanırsam. Biz Melis'le ve birkaç kişi daha ya da ben tek Melis'le miydim bilmiyorum şu an. Doğum günü pastası almak istiyoruz. Cihan abi var, güvenlik yani. Cihan abi de çok severiz bu arada. Neyse Cihan abi diyoruz ki böyle böyle biz işte şey alacağız, pasta alacağız falan. İzin vermedi. İşte müdüre falan sormamız gerekiyor falan filan dedi. Sonra biz Melis'le kaçtık galiba okuldan. Çok da hani net hatırlamıyorum olayları. Ama biz kaçtık ve Cihan abi arkamızdan koştu. Ve çok saçmaydı o olaylar. Bayağı saçmaydı. Sonra geri geldik pastayla. Sonra bıçak falan aradık böyle. Bilmiyorum. Bu değildi büyük ihtimal en komik anım ama o da komikti. Ve Cihan abinin kovaladığı çok olay oldu. Bir kere de Barış'la birlikte okuldan son böyle 15 dakika falan kalmış. Millet gelmeden çıkalım falan dedik böyle. Barış Cihan abiye baktı. Cihan abi ona baktı. Barış bir anda koşmaya başladı. Cihan abi de onun arkasından koşmaya başladı falan. Ve ben böyle izliyorum her şeyi. Ve Cihan abinin koşuşu o kadar komikti ki arkasında. Ta sokağın başına kadar falan takip etmişti Barış yani. Bilmiyorum. Niye hep aklıma Cihan abiden kaçmak geliyor bilmiyorum yani anı deyince. Neyse.
Ortalama kas, salma, YouTube'a devam, Erasmus yap, saygılar. Motive oldum şu an. Hani gerçekten. Ortalama kasıyorum. Yani inşallah. Sınavlara az kaldı ama yani gidiyorum, çalışıyorum. YouTube'da devam edeceğim. Erasmus'a bir tık vardı. Erasmus'a inşallah gelecek ay Ocak ayında falan başvuruda bulunmak istiyorum. Boy ve kilon kaç? Boyum 1.70, ya 1.69 da yani bir santimin lafını yapmıyorum. Yani 1.70 işte. Kilom da şu an 53. Yani çok saçma bir şekilde kilo veriyorum yani. Normalde kilom 56, bazen 55, 55-56 arasında gidip geliyor. Ama şu sıralar 52-53'teyim. Neden bilmiyorum. Çünkü çok sağlıksız besleniyorum, biliyorum aslında. Ya okul günleri ben hiç kahvaltı etmeden çıkıyorum evden. Sonra işte saat 8.30 dersim oluyor. 11.30'a kadar bir şey yemiyorum. 11.30'da bir tane kahve içiyorum sadece. Ve sonra saat 4'te 5'te acıkıyorum. O zaman böyle işte saçma sapan bir şey yiyorum yine. Ya çok saçma bir yemek düzenim var. Onun için bayağı üzgünüm. Ama düzeltemiyorum. Çünkü sabah kalkar kalkmaz ben yemek yiyemiyorum. Yani kahvaltı edemiyorum. Böyle bir yarım saat 40 dakika falan geçmesi gerekiyor. O geçtikten sonra da okula derste oluyorum. Yani nasıl yiyeyim, değil mi? O yüzden. Ay çok fazla soru varmış ha. Bitmedi hala. Daha çok vlog çeker misin? Motivasyon benim için. Çekeceğim. Söz veriyorum. İTÜ mü Boğaziçi mi? Ama İTÜ ilk yüze 2000 TL burs veriyor. Ben hep Boğaziçi isterdim. Gerçekten hep Boğaziçi isterdim. Olmadı Boğaziçi ve İTÜ olduğu için daha mutlu olamazdım gerçekten. Ve şu anda mesela bana Boğaziçi'nde gidebilirsin mesela gitmem. Hani Boğaziçi bana çok gıcık geliyor, bilmiyorum. Orası bana çok gıcık geliyor. Herkes böyle şey gibi falan geliyor, bilmiyorum. İTÜ'ye bayılıyorum yani. Hani asla Boğaziçi'ne gitmem. Hani öyle bir şansım olsa bile gitmem şu an, bilmiyorum. Okulumu ben bayağı seviyorum. İTÜ bence çok güzel ve sistemine çok alıştım. İTÜ'ye çok alıştım. Arkadaşlarımı çok seviyorum. O yüzden gitmem yani. Bu sene yaz tatiliyle ilgili bir planım var mı? Hiçbir şey yok. Hiçbir planım yok. Sadece geçen sene de bizim işte bir tane kulüp var, İMK diye. Orası Bodrum'a tatil yapmıştı. Bu sene de kesin yine yaparlar yani. Ona giderim diye düşünüyorum. Yine işte arkadaşlarımla, Nehirler falan, Baykuşlarla. Hani o güzel olur. Şu an tek aklımda o var. Kesin yaparlar diye düşünüyorum. Onun dışında bir planım yok. Ve geri kalan, bunu niye son soru olarak sakladım bilmiyorum. Ama soruların zaten %40'ı 50'si Arda ile ayrıldınız mı sorusu. Evet, yani ayrıldık. Zaten çok böyle hani tahmin etmesi zor bir şey değildi bence. Bazıları da hani Arda ile video çekecek misiniz diye soranlar da var. Evet. Ayrıldık. Hani çok böyle konuşacak bir şey yok ama tabii ki size de söylemem gerektiğini düşündüm. Çünkü siz de zaten hani Bu ilişkinin içindeydiniz sonuçta. Hani görüyordunuz, biliyordunuz. O yüzden böyle bir söyleme gereği hissettim içimden. Çok böyle konuşacak bir şey yok. Sadece hani artık anlaşamadık gerçekten. Birbirimizi kırmaya çok başladık. Hem o hem ben belki, yani bilmiyorum, ben de hani. Karşılıklı fazla kırılıyorduk. Çok uğraştık düzeltmek için ama hani olmuyor. Gerçekten olmuyor. Yani bir şekilde gerçekten birbirimizi daha yoruyoruz. Ve artık hani bilmiyorum yani çok konuşacak da bir şey yok gerçekten. Sadece uzatmanın bizi daha kötü etkileyeceğini düşünüyoruz. Yani hem o hem ben de. Çok uzun zamandır hayatımda olan biriydi. Yaklaşık 2 yıldır. Hani bunun bir yılı ilişki, yani geriye kalan 6-7 ayı da arkadaşlık da aslında. Çok da yakın arkadaşım hani. Ama artık birbirimizin hayatından çıkmamız gerekiyordu yani. O yüzden neyse, daha da konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. Böyle daha fazla soru da görmek istemiyorum. Çünkü çok fazla yazan oldu. Sadece bunun üstüne değil, normal mesajda da çok soran oldu. Teşekkür ederim. Merak etmeniz çünkü normal hani ama daha fazla bana da hani hatırlamak da istemiyorum çok fazla bu konuyu. O yüzden böyle. Bunu da söyleyeyim dedim. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım güzel bir sohbet olmuştur. Ben böyle hani bayağı konuştum. İyi de geldi. Çok uzun bir video oldu. Editte de çok kısaltacağımı düşünmüyorum. Çünkü hani ben kısaltmıyorum. Genel olarak çünkü bana hani sadece gerekli bölümleri koymak yerine hani gerçekten sohbet ediyormuş gibi hissediyorum. Ben o yüzden hani sohbette de böyle bir şeyi kesip atamıyorsunuz sonuçta derken, konuşurken. O yüzden bence çok da edit yapmama gerek yok. Böyle karşılıklı dürüst bir sohbet oldu yani. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.